Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erva Çakmak. Bugün size evimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kapımın önünde güller, ondan sonra ağaçlar var, ışıklandırmalar var. Burada atım var. Elmas zırh taktım. Ağaçlarım var. Ağaçları seviyorum böyle. Koltuklarımız var. Burada merdiven var. Burası da üst kat. Burada ışık var. Burada sandık. Burada da yatağım var. Bu sandığın içinde elmalarım var. Burada da oklarım falan var. Burada zırhlarım var. Elmas zırh, altın zırh, demir set. Burası da lavabo. Yani evet böyle. Kalktık, sabah oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. <laughs>